Sen aynasın. Derin. Sen de böyle yavaş hareketler yapıyorsun. Ellerinle, böyle kafanla. Ama sadece arkadaşın gözüne bakıyorsun. O da senin gözüne bakarak senin yaptıklarını tekrar edecek, tamam mı? Ayağını böyle biraz bu tarafa al aşkım. Bu tarafa. Tamam. Hadi bakalım. Derin. Başla. Aferin. Gözlerinize bakın birbirinize. Evet. Kafanızı oynatabilirsiniz, ayağınızı oynatabilirsiniz ama çok yavaş. Sadece birbirinizin gözlerine bakıyorsunuz. Derin kaldır kollarını böyle takip ettir ona, ellerini yavaşça parmaklarını göster. Aferin. Tamam, şimdi dur Derin. Derin şimdi sen aynasın, sen yapıyorsun aşkım. Gözlerinize bakın. Harika. Harika. Evet. Çok güzel. Tamam. Şimdi sen yapıyorsun. Zümracığım sen aynasın, tamam mı? Sadece onun gözüne bakıyorsun. Onun yaptığı hareketleri yapıyorsun arkadaşın. Hadi bakalım. Daha yavaş. Aferin. Birbirinizin gözüne bakın. Odaklanın. Odaklanın, odaklanın. Aferin. Hiç gözünüzü kaçırmayın birbirinizden. Evet. Çok güzel. Harika. Evet. Şimdi sen aynasın. Zümra sen yap. Evet. Çok güzel. Daha yavaş. Daha yavaş. Çok güzel. Tarza bak. Evet. Şimdi yavaşça oynat Zümra ellerini. Onun sadece gözüne bak. Arkadaşının gözüne bak, kaçırma. Evet. Parmaklarını da kaldırdığında böyle yapabilirsin. Ne kadar odaklanıyor ona bakalım. Aferin. Çok güzel. Evet, çok güzel. Şimdi Abdullah sen yapıyorsun. Arya ayna, tamam mı? Hadi bakalım Abdullah. Sadece arkadaşının gözüne bak paşam. Aferin benim yakışıklıma. Hadi. Arya'cığım takip et. Sadece gözüne bak. Evet. Küçük hareketler. Abdullah küçük küçük hareketler yap böyle. Elini, aferin Abdullah. Sadece gözüne bak. Aferin. Aferin. Çok güzel. Bayıldım. Evet. Çok güzel. Başka hareketler de yaptı Abdullah. Kafanla da oyna. Aferin. Ama gözünüzü hiç kaçırmayın birbirinizden. Odaklanın. Tamam. Şimdi Abdullah sen dur. Aferin. Abdullah ayna. Arya'cığım sen yapıyorsun. Aferin Abdullah. Sadece gözüne bak. Arya'cığım harikasınız. Hiç kaçırma. Eline hiç bakma Abdullah. Onun gözüne bakarsan ellerini görmüş olursun. Evet. Harika. Çok güzel. Devam, devam Arya'cığım, devam. Devam. Evet.
Çok güzel. Aferin. Evet. Şimdi Nisan Duru. Sen aynasın.
Anneme bir şey söyleyeyim.
Tamam, bir dakika sonra söyle.
Odaklan, odaklan annem.
Gel.
Ben seninle bak.
Sen aynasın. Bana bak.
Çok heyecanlıyım ama.
Bana bak. Bana bak. Bana. Bana bak. Arkadaşına bakıyorsun. Arkadaşın ne yaparsa onu yapıyorsun, tamam mı? Başla Celil. Evet. Başla. Çok güzel. Harika. Bayıldım. Evet. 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 Arkadaşının gözüne bak. Sen de onun gözüne bak. Evet. Harika. Evet. Bismillah. Evet. Çok güzel. Tamam. Şimdi sen ayna ol. Nisan Duru yapsın. Tamam mı? Sen şimdi ellerini hareket yap. O seni takip etsin. Hadi. Harika. Bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ikiniz dönün. Celil abinize doğru kalp yapın elinizde. Evet.